Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili yay burçları. Sevgili yaylar, enerjiniz çok güzel. Her alanda kendinizi doğru kullanıyorsunuz. Çünkü özgürlüğünüzü nasıl kullanmanız gerektiği konusunda hiç kimse size ders veremez. Bu konuda herkese gereken dersi siz verirsiniz. Evet, 8 Kasım'a kadar Merkür Terazi burcunda. Çok yeni insanlarla tanışacaksınız. 11. evinizi çalıştırıyor. Yeni fikirlerle karşınıza çıkan insanlara karşı biraz daha olumlu olun. Tepkisel olmayın. Onların sizin hakkınızda ya da sizinle yapması gereken çok güzel işler var. Onları bir an önce halledin sevgili yaylar. Ayın 9'undan sonra biraz daha gizemli olacaksınız. Çünkü Merkür 12. evinizde duygularınızı anlatmama konusunda size biraz ihtarda bulunuyor. Haklısınız. Hiçbir şeyinizi hiçbir şekilde anlatmayın sevgili yaylar. Çünkü sır saklama konusunda zaman zaman birazcık dağılabiliyorsunuz. Yani insanlara duygularınızı paylaşırken yapmanız gereken konuları da saklamanız gereken konuları da sır veriyorsunuz ve bazı insanlar sizin işlerinizi elinizden kapıyor. Sır olun sevgili yaylar. Ayın 15'ine kadar biraz daha sevgi ve aşk konusunda dikkatli olun. Şimdiye kadar size ilgisi olan ama söylemediği, hani içinde sakladığı duyguları anlatan dostlarınız, arkadaşlarınız, hatta size hayran sevgililer bile ortaya çıkabilir. Çok dikkatli olun. Ayın 17'sinden sonra Venüs sizin burcunuzda. Güzelliğiniz, ışıltınız biraz daha ön plana çıkacak. Herkes sizin peşinizde olacak. Evet, bir şeytan tüyü dedikleri olay sizde görülecek ve 23'ünden sonra Güneş'le birlikte muhteşem bir enerji seli içinde olacaksınız. Evet yaylar, sizin ayınız, özellikle ayın 23'ünden sonra istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz diyoruz ve başarılı ve şanslı bir ay diliyoruz.